Ver ayağını. Ver. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Sen de bunu tut. Hadi bakalım. Herkese günaydın, hayırlı kandiller. Şimdi kızlarla evden çıktık. Saat on ikiye geliyor. Bir A V M'ye gideceğiz. Kızlara bayramlık almadım. Biraz onlara bayramlık bakacağım eğer bakabilirsem. Kızlar izin verirse. Çünkü bazen durmuyorlar. Bebek arabasında. Eğer onlar izin verirse bayramlık bakacağım onlara. Öyle biraz da dolaşmış oluruz dedim. Hava da güzel. Eve gelince de şu balkonu halletmem lazım. Koltukların kılıfları kurumuş. Gelince işte artık bir balkonu hallederim. Öyle gidiyoruz şimdi bakalım. Kızlar şu anda sakin. İnşallah kudurmazlar. Geldik şimdi. Buraya da bayağıdır gelmiyordum. Yazın açık A V M'ler de güzel oluyor ama ya. Şimdi L C Waikiki'ye girdik de öyle güzel elbiseler var ki kızlara. Şunlar falan. Hele şuna bayıldım ya ama yaşı yok. Çok seviyorum böyle şeyleri. Kızlara şöyle bir kombin yaptım bayramlık olarak ama beden yok. İki tane yok yani, bir tane var. Şöyle kot etek, şortlu, şöyle üzerine hırka. Bir de şu hırka var. Şunu da beğendim aslında. Ama şu daha güzel oldu. Krem rengi. Bundansa. Online'dan alacağız artık. Bir de altına kilolu çorap alırız. Minişler arada bağırınıyor. Hadi gidelim. Biraz da şöyle home bölümünü gezelim. Bakalım neler gelmiş. Şu kaseleri çok beğeniyorum aslında ya. Böyle iki kişilik salata yaptığında çok ideal boyutları. Ne kadarmış? iki yüz.
Biraz da Evidea'ya bakalım. Burada da güzel şeyler oluyor. Değişik bir yemek takımı. Sade aslında. Tam istediğim gibi ama biraz garip. Biraz değişik yani. Çorba koydun şuradan dökülebilir. Şu nasıl? Bu da kahvaltı takımı herhalde. Ay çok güzelmiş rengi. Şu yeşili de var. Bu da güzel. Ne kadarmış? bin iki yüz. Ama ben şu maviliği çok beğendim. O da bin iki yüz takım olarak. Ay bu çok şık. Dün bunu hatta linkini bırakmıştım ben. Trendyol'da bulmuştum. Böyle kenarları sarılıydı. Bu da sadesi. Bu daha güzelmiş ama. Bunun fiyatı da yedi bin beş yüz. Çok güzelmiş ya. Kaç parçaymış bu? elli iki parça. Bayağı güzel. Şu da güzelmiş aslında. iki bin beş yüz. Ben şunlara bayıldım. Ne kadar güzeller. Ne kadarmış? dört yüz elli. Şunun salata kasesi vardı bende. Bu da ayaklısı. O da beş yüz liraymış. Masada çok şık durur bunlar. Zaten şunlardan vardı bende. Kızlar bağırıyor arkada.
Kere kalp uydu sana, ne dersen de vazgeçmem artık. Gel bana. Geldim lan, bir çağır hele bak bu yerde durma.
Şimdi geldik. Eve Almine'yi de okuldan aldık da kızlar arabada uyumuştu. Şu an uyku sersemi. Nasıl huysuzlar? Hadi eve gidince uyursunuz. Uyuyacak mısınız evde? Hı? Artık şu kılıfları geçirelim. Kızlar uyuyor. Onlar uyurken halledeyim bari. Yastıkları da kurumuş zaten.
Minderlerimi serdim vallahi mis gibi olmuş. Baksanıza güzel temizlenmiş de şurada bir iki leke kalmış. Sanırım o yağ lekesi. Aslında şey sıkmıştım ama leke çıkarıcı ona rağmen çıkmamış. Demek ki kalıcı bir yağ lekesi o. Buraya şöyle bir e, runner almıştım kızlar. Gri. Şimdi onu serdim. Hatta üzerine şu çiçeği de koyalım bir. Buraya güzel bir vazo alacağım bu sene. Nasıl olmuş sizce?
Buraya tabii başka bir vazo alırım. Güzel oldu gibi ama tabii ki yine çok kirlenir bu burada. Ama çok güzelmiş gerçekten. Böyle kumaş kalitesini falan çok beğendim. Şu fırfır detayları falan çok güzel. Güzelmiş. Bir de şöyle kırmızısını almıştım. Bunun da dört bir tarafı fırfır. Şöyle. Bu da güzel. Böyle Çağrı'yla baş başa yemek yediğimizde falan şöyle iki kişili karşılıklı kullanabilirim bunu da. Bu da güzel. Bunu da beğendim. Bir tane de diyorum ki mavi alayım. Ben buraya aslında yastıkları falan böyle mavi konseptli yapıyorum. Grili mavili oluyor. Güzel oluyor. Belki böyle mavili alırım bir tane de. Ay, şu fır, dört tarafı fırfırlı var ya, bunun mavisini alırım. O da güzel olur buraya. Bugün ne yemeği yapsam diye sabahtan beri düşünüyorum biliyor musunuz? En son gittim buzluğa baktım. Şöyle bir tane taze fasulye. Dedim bari bunu pişireyim. Şöyle bol soğanlı, bol domatesli. Bunu pişireceğim. Şöyle bol soğanlı. Soğanları yine elimde doğruyorum.
Anne, anne, anne,
Efendim? Evet aşkım, Almira'nın kağıdı o. Ben taze fasulyenin yanına bulgur pilavını çok seviyorum. Aslında öyle hayal etmiştim. <laughs> Taze fasulye, bulgur pilavı. Ama bulgurum kalmamış. Şu an aşırı üzüldüm. Yapamayacağım. Dolapta da pirinç pilavım var biraz. Şöyle bolca domatesli yapacağım. Domates sosları böyle yazın hazırlamıştı kayınvalidem. Valla son böyle birkaç tane kaldı. Taze fasulyeyi böyle salçalı çok sevmiyorum. Böyle bol domatesli, soğanlı, zeytinyağlı güzel oluyor. Böyle yaz yemeği gibi. Çok su da koymadım. Şimdi o kendi suyunda pişecek. Ki zaten dolaba kaldırırken de domatesle birlikte kavurup ben dolaba koyuyorum. Buzluğa koyuyorum. Şimdi üzerine bolca sarımsak koyacağım. Bir de sarımsak da çok yakışıyor çünkü.
Sarımsakları da şöyle elimde doğruyorum. Ne olmuş annem orada?
Orada yok. Ne yok?
Hava mı kararıyor? Ay bu akşam Yalı Çapkını var. Cuma günleri hiç kaçırmıyorum. Yemeğimi yiyip şöyle hemen gideceğim koltuğuma oturacağım. Çay demler miyim bilmiyorum.
Anne şu makarnayı.
Çünkü çay içince böyle yanına abur cubur istiyor canım.
Anne şu makarna.
Yemesem de o çayın tadını alamıyorum. O yüzden çay demlemem. Efendim aşkım.
Şu makarna ne?
Tamam Ayşe de makarna verelim.
Ay
Çağrı da yok zaten ama gerçi gelir o iftardan sonra.
şu makarna.
O isterse ona göre demlerim. Yoksa ben kendime kahve yaparım.
Bakın şu makarna.
Sütlü kahve yaparım. Filtre kahve. Yemeğim hazır kızlar. Yarım saate pişer bu. Ben de şimdi bir salatamı da yapayım hatta. Şöyle domatesli, avokadolu bir salata yapayım kendime. İftara daha var zaten. Saat kaç? Daha yediye geliyor. yediye çeyrek var. Bu yarım saate pişer. Yanında zaten başka bir şey yapmayacağım. Çağrı bugün normalde dışarıda iftar yapacaktı ama o da eve geldi. Şöyle azıcık salata yaptım. Domatesli, avokadolu ve tulum peynirli. Çok güzel oluyor böyle. Fasulyem de pişti zaten. Böyle bol domates soslu, sarımsaklı, soğanlı, zeytinyağlı yaptım. Şöyle salatamı soslayayım da masayı hazırlayacağım şimdi. Süpürgeyi çalıştırdım içeriye. Onun sesi geliyor arkadan. <laughs> Hoş geldin babaanne. Babaanne olmuş Alina. Gel. <laughs> Çok güzelsin. Kendime kahve yapmaya geldim. Bugün şöyle sütlü bir kahve istedi canım. Sütlü bir kahve yapacağım yani kendime. Şuraya da süt koyalım. Ne içsem? Bunu içebilirim.
Kahvem hazır. Kızlar ya. Ne yapıyorsunuz orada? Lütfen. Hayır, çekmeceleri kapatın, onları da koyun oraya. Hadi. Hadi lütfen. Reklama girmiş dizi. Aşkım ablanızın yanına gider misiniz? Hadi bir tanem.
Sonra bir güzel temizleyip çorbasını yapmış.
Ne yiyorsunuz siz?
Latif Bey, bir söyler misiniz? Olur mu söylese canım?
Ver, bana da ver bir tane.
Ben isteyeyim olucu. Eğer beceremeyeceksen doğru dürüst bir aşçı buluruz, o yapar.
Yiyeyim mi ben bunu? <laughs>
Latif düş peşime.
Hmm, çok güzelmiş. Oh, iki tane oldu.
Seyran Hanım. Bu hocayı biz hepimiz tanıyoruz. Hatta Ferit de tanıyor. Biz hepimiz aynı spor salonuna üyeyiz. Doruk Hoca da orada çalışıyor. Kızım siz sapık mısınız ha? Evinizde oturup sporunuzu kendi başınıza yapamıyor musunuz ha?
Nerede bu? Nerede? <laughs> Mutfakta mı suyun aşkım? Burada değil ki. Hadi git mutfaktan iç.
Bu ev benim. Abisini evinde.
Hadi aşkım. Kimin kahvesi bu? Bu ne Alina? Allah, eyvah eyvah eyvah. <laughs> Kaç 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 kaç.
Asuman, hadi bak e, mutfağa geçelim. Halam bir şeyler hazırlarız. Tamam mı? Hadi gel. Sonra biz beraber Doruk Hoca'nın yanına gideriz.
Yakaladın.
Ben halamı falan hazırlarım orada. Tamam mı? Hadi gel.
<laughs> Evet, yakaladın.
Geldim ben de. Neredesin? Organizasyon.
Bir şey diyeceğim. Sen Seyran'a arayıp bir şey demedin değil mi?
Aramadım tabii ki ya. Ama bir şey diyeceğim. Pijama derken görecek orada bizi anlayacak o zaman.
Aşkım senin memen mutfakta değil mi?
Yani sen takılma ona. Seyran'ın sürprizden haberi var.
Çağrı'ya kahve yaptım. Size de burada veda edeyim kızlar. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Pazartesi günü görüşürüz inşallah. Hayırlı geceler.